Herkese merhabalar sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Şimdi kartlarımızı oluşturalım. Evet. Devam ediyoruz. Koç burcu bu hafta neler olabilir? Son desteden de alalım. Koç burcu bu haftanın öngörüleri. Evet, başlayalım bakalım. O ilk kartınız da ermiş kartı çıktı. Majör bir kartla ermiş kartı, elinde feneri arkadaşlar. Böyle sanki bir ışık arıyor gibi. Siz de böyle misiniz? Böyle biraz kabuğunuza çekilip biraz hayatı sorguladığınız bir dönem sanki. Evet. Artılarıyla, eksileriyle biraz böyle kendinize dönük olacağınız bir hafta gibi. Özellikle haftanın başında hani böyle ben kabuğuma çekileceğim, biraz hayatı sorgulayacağım, biraz duracağım, düşüneceğim, dua edeceğim dediğiniz bir noktadasınız. Hani bir şeyleri böyle sorgular gibi ya da aynı zamanda karar aşamaları da olabilir bunlar. Biraz bunları sanki sorguluyorsunuz. Biraz kendinize dönüyorsunuz. Ama tabii ki bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. Hayatı sorgulamak, bir şeyleri düzeltmek anlamında durmak, düşünmek.
O arkasından da Kılıç Prensi çıktı. Evet, sanki bu zaman diliminde hayatınızda böyle yeni adımlar, yeni başlangıçlar istiyorsunuz. Özellikle iş hayatınızda hani böyle eğer işiniz yoksa yeni bir işe girmek istemek, bu uğurda çalışmak ya da bir işiniz varsa daha da iyiye gitmek. Ve aynı zamanda prensler desteklenir. Size çok güzel şanslar ve fırsatlar da gelecek ayağınıza arkadaşlar. Hani fokuslandığınız şeyler neyse, istedikleriniz şey neyse hayatınızda onlar size doğru geliyor. Tabii bir kişilik kartı olduğu için ilişkilerle alakalı da hayatınıza girebilecek bir kişiyi de temsil eder bu kişi arkadaşlar. Evet, kılıç, burada bir kılıç teması vardır. Evet, böyle biri hayatınıza girebilir. Devam edelim bakalım. Biraz da böyle asa beşlisiyle biraz tartışmalar görüyorum burada arkadaşlar. Bu tartışmalar iş hayatınızda olabilir, ilişkilerinizde olabilir, arkadaş ilişkilerinizde olabilir. Böyle biraz bu haftaya dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz kaos var. Biraz böyle gücü gücü yetene durumları var. Özellikle rekabet ortamlarında, iş ortamlarında. Bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani ikili ilişkilerde biraz daha sakin olarak bu duruma bakmanız gerekiyor. Ama tabii ki iş hayatında rekabet olduğu için hani herkes birbirinin ayağını kaydırma durumları olduğu için biraz dikkat edin. Tabii gündeminizdeki kişilerle de tabii ki hani böyle bir kaos olabilir dediğim gibi. Bunlara biraz dikkat. Ama tabii ki ateşe körükle gitmemek çok çok değerli olacak. O ay kartı. Evet. Sanki bilinçaltındaki korkular su yüzüne çıkacak arkadaşlar bu zaman diliminde. Ay çünkü bizim böyle bilinçaltımızdır, korkularımızdır, endişelerimizdir. Biraz böyle endişe duyacağınız durumlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Ve bununla alakalı da lütfen sezgilerinize danışın. Sezgileriniz size en iyi durumu verecektir. Evet, biraz böyle bazı durumlarla alakalı sıkıntıda olduğunuz bir durumda veriyor sanki kartlar. Biraz endişeler, biraz belirsizlikler, biraz önünüzü göremediğiniz durumlar olabilir.
Evet, devam edelim. Aa, bir de zeytin dalı geliyor arkadaşlar. Hani küslükler varsa arkadaşlıklarda olabilir, ilişkilerde olabilir. Sanki yeniden bir araya gelmek için bir zeytin dalı var. Diyor ki barışı sağlamak yeniden başlangıç. Hani gerçekten küsseniz biraz böyle daha iyi enerjilerle yeniden bir araya gelmek, o küskünlükleri bitirmek olacak sanki. Belki bunu siz yapacaksınız ya da karşınızdaki kişi ya da kişiler olabilir. Burada bir uzlaşma var sanki. Hani bir uzlaşamadığınız şeylerle o orta yolu buluyorsunuz. Ve kendiniz de birbirinize gerçek sevgiyi yansıtmaya çalışıyorsunuz. Evet. Bazen kırgınlıklar oluyor ama tabii ki böyle orta yolu bulmakta çok çok iyi oluyor. Belki sizin de hayatınızda bu anlamda bu kart çıktığına göre böyle uzlaşamadığınız durumlar olabilir. Evet, devam edelim. O çocuk kartı. Çocuk kartı yeniliktir. Yeni başlangıçlar sizi bekliyor. Belki iş hayatınızda, günlük yaşantınızda, ne bileyim birçok mecralarda olabilir. Yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Bir şeyleri geride bırakıyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle hayatı sıfırlandırıyorsunuz ve yeniden yeni bir adım, yeni bir başlangıç gözüküyor sizlere. Ve aynı zamanda bir bebek haberini de söyleyebilir bu kart arkadaşlar. Hem yenilikler, hem bebek haberleri, hem yeniden doğuş. Evet, güzel enerjilerle geldi. Devam edelim. Aa, burada da hicran kartıyla bakalım ne diyor? Bir pişmanlık olabilir bu hafta. Pişmanlık yaşayabilirsiniz. Burada da bakın bir depresyon durumları var. Bunlara biraz dikkat. Evet, pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareketin sonucunda utanç duymak. Hani böyle utanç durumuna kadar umarım gelmez bu durumlar. Hani burada çünkü bir zeytin dalı vardı, anlaşamamazlıklar vardı. Bununla da çok özdeşleşti. O yüzden hani pişmanlıklarınızı güzelce karşınızdaki kişiye aksettirmek çok çok değerli olacak. Devam edelim. Aa, mahkeme kartı arkadaşlar. Mahkeme kartı yüzleşmeler demektir. Bu zaman diliminde sanki birileriyle yüzleşmek ki burada zeytin dalı da çıkmıştı. Evet. Yüzleşmeler olabilir. Herkes sanki eteğindeki taşları dökecek bu hafta sevgili koçlar. Yani artık açıkça her şeyi konuşacaksınız bu yüzleşmeyle birlikte. Bu yüzleşme eşiniz, ne bileyim dostunuz, partneriniz olabilir. Ve biraz da mahkeme süreçlerinin uzamasını söylüyor.
Eğer bir mahkemeniz varsa velayet davaları falan olabilir. Farklı durumlar olabilir. Evet, biraz uzayabilir diyor. Ama dediğim gibi yüzleşmeler olacak ve eteğinizdeki taşları dökeceğiniz bir haftadasınız. Aa, yüzük kartı çıktı. Evlilikleri temsil ediyor arkadaşlar. Mahkemeden sonra evlilik. Bazılarınız için de boşanma olabilir bakın. Bunu da söyleyeyim. Evet, evlilik konuları, sadakatli bağlılık, evliliği korumak. Evet, sanki bu zaman diliminde güzel bir durum olacak hayatınızda. Hani bir evlilik olabilir. Yeni bir başlangıç olabilir hayatınızda ki burada da çocuk kartıyla yeni başlangıçlar var demiştik. Çok güzel enerjilerle geldi. Yani bir yuva kurmanın özlemindeyseniz sanki o yuvayı kuruyorsunuz bakın bir yüzükle. Bir akittir tabii bu. Bir akit, bir yüzük. Evet. Yani partneriniz size böyle gelebilir güzel bir yüzükle. Dediğim gibi bazıları için de biraz da sıkıntılar olabilir. Evet, bitişler olabilir. Şimdi melek kartımızdan bir sayfa alalım bakalım. Olumlu enerji dedi. Güzel. <clears throat> Evet, okuyalım. Olumlu enerji diyor ki etrafını olumlu insan ve durumlarla kuşat ve olumsuzluktan sakın diyor. Hani sana iyi gelmeyen durumlar varsa, böyle sıkıntılı tipler, kişiler varsa biraz onları elimine et diyor arkadaşlar. Evet. Soru cevap da yapıyoruz. Soru cevap bakalım ne diyor. Şöyle 3 tane kart açıyorum arkadaşlar. Üçüne de lütfen şöyle bakın, rezone olun. Biraz bekliyorum. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Sorularınızı şöyle bir bakın bakalım. Evet, başlayalım bakalım. Birinci kartınız ne der? Bu durum yakında netleşecek der. O durumunuz neyse. Burada maalesef ikincisi hayır dedi arkadaşlar. Şu anda neyi istiyorsanız bu durum uygun değil. Daha sonra bakarız. Burada da beklemeye değer diyor. Biraz bekleyeceksiniz ama olacak dedi. Evet. Kitabımızdan da bir sayfa alacağım. 3 tane alacağım arkadaşlar. Evet. Mesajınızı okuyorum. Acele etmeden ilerle.
O durumunuz neyse. Burada da bu işi oldu bil diyor. Hani biraz böyle sıkıntılı bir süreçler varsa bu işi oldu bil diyor. İyi olacak diyor yani. Bir tane daha alalım. Bir şeyle alakalı sanki şansınızı denemeniz gerekiyor. Ama tabii ki size kalmış. Evet, şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Eril enerji. Bakalım ne diyor? Şöyle aldık. Dişillerden de alalım. Evet, erille başlıyorum. Hazır mıyız? Evet, diyor ki duygularım o kadar karışık ki kararlar alamıyorum diyor eril. Hani çok fazla böyle karışıklık içinde bir eril var. Evet, duygularım o kadar karışık ki yanlış kararlar alıyorum diyor. Bakalım dişiller ne diyor? Dişil enerji de diyor ki eski acılarımı unutturan tek kişi oldun diyor. Sonunda bulmuş herhalde istediğini dişil enerji. Evet. Eski acılarımı unutturan tek kişi sen oldun diyor. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın.